DOĞTAŞ Kelebek e, en son Ağustos sonu gibi herhalde bir bakmıştım. Şimdi şurada bir düşenimiz var çok ötelerden. Onu çok geride kırdı da o da orada kalmış. O çizgi o çizgi yani. Şöyle bir yatay alan. Şurası. Net bir yatay alanı var. Bir koridorda gidiyor geliyor. İşte yukarıda üç üç onlar var. Şöyle biraz da kestireyim hafif. Ee, büyüteyim. Hatta önce bir Fibo çizgilerine de bakalım da. Ondan sonra. Evet, şöyle bir yatay alan, e, oldukça da büyük bir alan. Yani altı iki kırk dört üstü üç on. Bu yatay alan bize diyor ki yani iki kırklara geldi mi alıyorlar bunu birileri. Bakın bu şimdi bir kere olan bir şey değil yani. Şuradan sayalım. bir, iki satmış, üç düşmüş, dört satmış, beş düşmüş, altı satmış, bakın yedi, sekiz, dokuz, on. Buralarda bir takastaydı şurada. on, on bir, on iki. Buradaki on üçüncü harekete. Yani böyle eksi dokuzlar, beşler, üçler geliyordu DOĞTAŞ Kelebek'te. Ee, arkasından en azından üç liraya, her zaman hani üç onlar olmasa bile bir hareket. E, stop neresi? Yani bana göre burada stop iki kırk altının altına giderse iyice, yani hatta şöyle biraz da avans verelim. iki otuzların altına giderse e, stop konulabilir. Çünkü e, şey diyemem yani, e, size böyle iki kırklar falan bile diyemem. Yapıyor yani bu hareketleri kağıt. Birisi var. Birileri var. Bir grup var. Onlar getiriyorlar, götürüyorlar kağıdı. Bak söyleyeyim yani. Bu, bu hareket bu hareket çünkü. Yüksek dalgalar. Bunu hep söylüyorum. Bu öyle paralel bir alanda yüksek dalgalar olduğu zaman ya birileri topluyordur ya satıyordur. Burada tahminimce marj çok büyük olduğu için, yani şimdi marj biraz daha küçük olur. Yani yüzdesel bakımda burası iki kırk dört, işte üç on üç diyelim. altmış kuruş yüzde yirmiden fazla bir şey var, alan var burada. E bunu böyle yüzde yirmilik bir alanda yapıyorlarsa trade ediyorlardır kağıda. Birisi trade ediyordur yani alıyordur. Bir grup, bak fon olur, grup olur bilemem. Kim olduğunu bilemem. Böyle satıyordur, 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 aşağı getiriyordur. Hop yukarı doğru da çıkartıyordur. E şu an gene bir aşağı yönde. Onun için yani şu alan kırılmadan marjı çok fazla. Yani biliyorum üçten iki doksandan iki seksenden alan vardır. Üzülüyordur ama e, satayım mı diye düşünülecek yer burada iki kırk beşin çok daha altına inmesi lazım. Oradan emin olmak lazım gene dönüp dönmeyeceğine. Yani on iki on üç kere şöyle bir büyütelim. İşte bakın.
Kaç kere yapmış dalgaları? on kere, on iki kere böyle bir, bir yukarı bir aşağı toplam yani altı kere beş kere mi yapmış bu hareketi? E, dolayısıyla bu hareketin sonu geldiğini görmek lazım. Şey yapmak için, e, bir aksiyon almak için onu söyleyeyim. Onun sonu geldiği zaman tabii artık o sizin risk algınız. E, oradan sonra karar verirsiniz. E, burada e, tabii kırk beşe düşmüş R S I. Bu alanın içinde R S I bakın şeye bile gelmiyor. Aşırı alma satıma bile gelmiyor. Öyle bir geliyor gidiyor ki kağıt. İşte gelirken böyle çok ısınmadan geliyor. Ee, ısındırmıyorlar kağıdı. Aşırı alma sokulmuyor bu kağıt. Sonra aşağı düşerken de böyle aşırı satıma kadar sokulmuyor. Mesela R S I kırk ikide, yani şuranın içinde en düşük yukarı tepki kırk ikiden gelmiş. kırk birden gelmiş. Ee, şu an kırk dörtte. Tabii o iki doksandan kapadı. Galiba iki elli dokuz muydu bunun tabanı? iki elli sekiz miydi? O bir tam kapanışa yakın bir alım geldi. iki elli dokuzmuş. iki kuruş alım geldi. İşte yani R S I kırk beşte tuttu. Belki kırk beşin belki bir tık altına da sarkmış olabilir o an. E, stokastik falan sat veriyor ki bu normal zaten. Yani taban yapan bir kağıtta aşağı akım gösteriyor. E, devam da edebilir. E, daha önce geldiği gibi gene iki kırk beş lira oturma ihtimali de var. Yani orası önemli bir destek. Majör bir destek. Dolayısıyla e, yönü yatay, genel anlamda konuşuyorum günlükte yani. E, yatay bir profil çiziyor. elli günün altına giriyor çıkıyor. E, kanalı kırarsa, yani yukarıdan veya aşağı doğru kırarsa kanalı, e, aşağı kırılımda tabii iki sıfır altılara kadar bir gevşeme e, görülebilir. Onu söyleyeyim. Yukarı kırılırsa da artık herhalde o saatten sonra e, şurada bunun bir tepeleri vardı bakın. En şey üç altmış yedi gayet beklenebilir. Orayı kırdığı zaman da, yani öyle bir kırılım olduğu zaman beklenebilir. Bir üç yirmi yirmi sekize de hafif bir direnç de görülebilir tabii öyle bir harekette. Bunun dışında DOĞTAŞ için söyleyeceğim bir şey yok. Ee, yani umarım hani en kötü şu harekete devam eder de üç liradan falan iki doksandan alıp da böyle terste kalanlar varsa onlar da kendini kurtarır. Hepinize iyi haftalar dilerim.